Şimdi diğerine değiyor ve oh! O işte bu. İşte bu. Arkadaşlar götürüşe bakın. Arkadaşlar önce dut toplayacağız. Balık dutu çok seviyor. Dut mevsimi kaçırmayın. Şu şekilde dut kabı kullanın arkadaşlar. Poşet kullanmayın. Çünkü poşet kullanırsanız dutlar narin olduğu için çabucak ezilir gider. Dut ağacımız burada. Mümkün olunca iri dutlar bulmaya çalışın. Peki dutlar nasıl olacak? Göstereyim hemen örneğini. Arkadaşlar dudumuz şu şekilde olacak. Tam bembeyaz dut almayın. Çünkü çabucak eziliyor ve cıvıyor. Cıvımaması lazım. Bakın şu şekilde olacak. Bunu hemen şöyle koyuyoruz. Bunu dolduralım. Fazlasını yemlemede kullanırız. Arkadaşlar dutlarımızı topladık. Çok güzel koca koca dutlar. Parmağıma göre oranlayın arkadaşlar. Baksanıza parmağım küçücük kalıyor. Ben bunu kapatıyoruz. Emniyete alıyoruz ki ezilmesin. Bagajımıza atalım. Avda görüşürüz.
Arkadaşlar şu gördükleriniz tam olmuş dutlar. Bunları oltaya takmak için değil. Zaten istesek de oltaya takamayız. Çok yumuşak. Bunları yemlemek için kullanıyoruz. Arada bir şöyle suya atıyoruz. Uzatılabilir budama testeresiyle şu önümüzdeki bazı sazları alalım. Bizim misine deyip durmasın. Çok işe yarar arkadaşlar. Şu şekilde bakın. Bu bizim icadımız. Tavsiye ederiz. Şu şekilde bayağı bir uzun yani. Uzatma yeri şurası arkadaşlar. Çeviriyoruz. Boşa çıkıyor ve katlıyoruz. Yerde kaplamıyor o kadar. Şöyle tekrar sıkıyoruz. Testereyi de katlıyoruz. Kısacık oldu. Tabi şurası tam katlanmıyor arkadaşlar. Hemen bunu emniyete almak için bezine sarıyoruz. Hazır. Sonra bunu gene kendi icadımız olan pantolondan yaptığımız çantamıza koyuyoruz şöyle. Tamamdır. Bakın ne güzel açıldı orası. Arkadaşlar dudu olmuş olarak toplarsanız 1-2 saat sonra bu hale dönüyor bakın. O yüzden biraz ham toplayacaksınız ki hamı da şu şekilde diri kalıyor bakın. Peki ben niye bunları topladım? Çünkü ben bunları yemlemek için kullanıyorum. Evet arkadaşlar gerildi. Hazır olun.
Bakın misina nasıl gergin. Kalamayı bir kere çıtlattı. Hadi yavrum, rahatça götürebilirsin. Gerdirdin, gerisi hadi. Şimdi diğerine değiyor ve oh! O işte bu. İşte bu. Arkadaşlar götürüşe bakın. Evet. Yavrum benim. Arkadaşlar bunu aşağıdan alacağım. Çünkü buradan inemiyorum. Ve balığı takip ediyoruz. Yavrum yukarı gelme, aşağı git. Aşağıya git. Aşağı gel, aşağı gel. Sakın ağzından çıkartma, gel. Seni aşağıdan çekeceğim mecburen. Hadi yavrum. Aşağıdan, aşağıdan. Yukarı doğru çıkıyor arkadaşlar. Şimdi onu yavaş yavaş alalım. Vur kalamaya, vur. Evet. Ver yavrum kendini dışarı. Ah, arkadaşlar geliyor. Vay. Bakalım ne kadar büyüksün. Şu anda tam sazlıkların içinde arkadaşlar. Kamışın ucuna bakın. Hop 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 hop. Oo. Çok iyisin. Çok iyisin. Yak kalamayı. Şuna bak geç. Arasına girdi ha. Şapırda. Evet, burada arkadaşlar bakın havaya kalkmıyor. Uf, sapsarı. Arkadaşlar şimdi güzel bir yormamız lazım. Çünkü çok büyük. Ne güzel aldın ya. Cızır cızır aldı arkadaşlar. İşte boş kalama farkı budur. Ah. Bakın bak. Oo. Arkadaşlar fena yormam lazım bunu. Hadi güzelim. Şu büyükle. Arkadaşlar kalamam hafiften açık. Şöyle bir yoralım önce. Çünkü çekemeyiz. Bakın nasıl büyük. Bak bak, kafayı havaya kaldıramıyorsun bile. İşte dudun gücü. Büyük sazanlar çok sever. Oğlum gelsene. Eyvah arkadaşlar bakın kalamayı açmaya başladı. Yavrum uğraşma, gel buraya. Uf arkadaşlar. Bu ne ya? Herhalde artık yoruldu. Arkadaşlar bakın kepçemi oraya koydum. Çünkü sadece oraya yaklaşabiliyorum. Hemen şurada bir taş var. Balık ucunda iyice yoruldu. Hadi yavrum bırak kendini de alalım.
Şuradan almam lazım arkadaşlar. Taşın üstüne bastım. Şimdi bekliyoruz. Şurayı bir açalım önce. Evet. Hadi gel artık arkadaşlar, bakın orada. Pullara falan bak. Oo, gel. Evet arkadaşlar, yorulduğunun belirtisi bu işte. Kendini bıraktı, bizi de yordu ama. Hazır. Basket gelsin. Biraz salalım. Heh. Of, iyice yoruldun yavrum. Gel buraya gel. Dayanacak halin kalmadı. Bak hala zorluyor ya. Oy. Sen nesin? Sen ne güzelsin. İşte bu. Bakın siftahımızı yaptı arkadaşlar. Bakın iyice yoruldu. Ve buna basket derler. Oy. Ha, diğer misine de toplamış. Oh, olsun bakalım, bunun zaten şey açılacak. Ben bunu güvenli bir yere alacağız. Arkadaşlar şuna bakın. Fileyi kıracak ya. Uf. Ah. Hemen bir tartım yapalım arkadaşlar, fileden çıkartmadan. Tartımızı çıkartalım. Bu ne güzellikti ya. Bu ne güzellikti. Bakın arkadaşlar, o kadar yoruldu ki hareket bile etmiyor. Hemen şimdi bu güzel sazanı tartalım bakalım. Evet arkadaşlar, tahminler gelsin. Bakalım kaç kilosun sen? Evet. Çok iyi ya. Evet arkadaşlar. 3,5 kilo bu balık. Gel bakalım buraya koca oğlan. Şu büyüklüğe bakın arkadaşlar ya. Elime göre oranlayın. Of of of. Şu kalınlığa falan arkadaşlar, bu var ya. Gerçekten devasa ya. Of. Hadi bakalım. Senin önce boyunu bir ölçelim. Evet, önce boyunu ölçüyoruz arkadaşlar. Tam şöyle kuyruğunun bittiği yere koyuyorum. Şöyle. Ve ölçüyoruz. Evet, 62 santim arkadaşlar. 62 santim boy. Ene bakalım. Enimizde şöyle tuttuğumuz zaman hadi 16 santimde. 62'ye 16. 3,5 kilo. Çok iyiydi ya.
Arkadaşlar balığımızı poşete koyup bu şekilde astım. Size tavsiyem yere bırakmayın. Böyle büyük balıklar çırpındıkça poşeti parçalıyorlar. Askıda ölmesini bekliyoruz. Arkadaşlar suda duran balık filesi kullanmıyorum. Çünkü bu balığın erken ölmesi lazım. Eve gittiğim zaman temizlerken ölü olması gerekiyor. Ava devam. Çok zevkliydi. Arkadaşlar çok kötü yağmur bulutları geliyor. Hava iyice karardı. Biraz daha bekleyelim. Fazla direnmeyelim. Motosikletle geldim. Sıkıntı olmasın. Şuna bak.